Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ZİPGRADE üzerinden öğrencilere nasıl ödev gönderirsiniz? Onlara nasıl online sınav yaparsınız? Bunlardan bahsedeceğim. ZipGrade'e birkaç gün önce <clears throat> yeni bir güncelleme geldi. Bu güncelleme sayesinde arkadaşlar öğrencilerimiz de siteyi ödev yapma amacıyla kullanabiliyorlar. Tabii bunun öncesinde sizin onlara siteyi kullanmaları için bir öğrenci portalı hazırlamış olmanız gerekiyor. Aslında yapacağınız iş çok basit bunun için. Hesabınıza giriş yaptığınız zaman öğrenci portalını etkinleştir diyorsunuz ve öğrencileri ZİPGRADE sitesini kullanmaları için aktif etmiş oluyorsunuz. Ve öğrenciler sekmesine tıkladığınızda daha öncesinde kaydetmiş olduğunuz öğrencilerin tamamına arkadaşlar sistem bir giriş kodu veriyor. Hesabım bölümünden siz öğrenci portalını aktif etmezseniz eğer burada gelen öğrenciler sekmesine tıkladığımızda öğrencilerimizdeki listelenen bu giriş kodu oluşmaz arkadaşlar. Bu giriş kodunun hepsini öğrencilerinizle ayrı ayrı paylaşmış olmanız gerekiyor. Sisteme giriş yapmak için bunu kullanacaklar arkadaşlar. Peki öğrenciler nasıl bir sistem kullanacaklar? Hemen onu da gösterelim. Şurada yeni bir sekme açalım. Arkadaşlar öğrencilerimiz <clears throat> www.zipgrade.com/s adresine giriyorlar. Bu adrese girdiklerinde öğrenci portalı dediğimiz ZipGrade'in bu sayfası karşılarına geliyor. Bunun için arkadaşlar öğrencimiz ZİPGRADE öğrenci kimliğini ve sistemin ona tanımış olduğu ve sizin öğrencinizle paylaşmış olduğunuz giriş kodunu girdiği zaman buraya oturum aç deyip sistemi açtığında öğretmeni tarafından ona gönderilen ödevlerin tamamını görmüş oluyor arkadaşlar. Bu kısma daha sonra tekrardan değineceğim. Şimdi öncelikle ne yaptık? Öğrencilerimizin sistemi kullanması için öğrenci portalını aktif hale getirdik ve giriş kodlarını oluşturduk. Bunu da öğrencilerimizle paylaştığımızı varsayıyoruz. Şimdi öğrencilerimize bir ödev göndermek istiyoruz diyelim ki ya da bir sınav yapmak istiyoruz. Sınav yapma bölümüne, yani sınavlar bölümüne tıklayıp şuradan yeni test oluşturuyoruz arkadaşlar. Yeni test oluştururken bugün örnek sorular yayınlandı. İşte Bursa, Konya, İstanbul ve Trabzon Milli Eğitim Müdürlükleri tarafından. Ben Bursa'nınkini kullanacağım. Nisan ayı örnek sorular Bursa diye quiz'e isim verdim. Cevaplama formunu standart formlar var arkadaşlar, 20, 50 ve 100 soruluk ya da kendinizin hazırlayabileceği sistem üzerinden optik formları kullanabiliyorsunuz. Ben kendi sistemimi kullanmak istiyorum. Onu seçtim. Sınav tarihi bugün. Şuraya online sınavı aç bölümü var. Bunu tıkladığım anda arkadaşlar sınavı otomatik olarak online açmış oluyor ama ben şu an bunu kullanmayacağım. Burayı aktif daha sonra edeceğim arkadaşlar.
Şuradan sınavı yapacağım sınıfı ve etiketini belirleyeyim. Sınavı kaydet diyelim. Şimdi sınavı kaydet dedikten sonra sınavımın ekranı karşıma geldi. Herhangi bir cevap anahtarı girmedim. Öncelikle cevap anahtarımı giriyorum. Şuradan Caps Lock'unuzun açık olması lazım. Küçük harfleri kabul etmiyor. Bu harfler bende daha önce girdiğim için çıkıyor arkadaşlar. Bunları tek tek giriyorum. Cevap anahtarını hazırlıyorum. 10 soruluk bir cevap anahtarı olsun elimde. Bu cevap anahtarımda arkadaşlar hepsini girdim. 10 soru olduğunu düşündüm. Anahtarı kaydet dediğim anda normalde cevap anahtarları tamamlanmış olacak. Diyelim ki siz sınavınızı ya da yapacağınız testi 3 yanlış 1 doğruyu götürecek şekilde ayarlamak istiyorsunuz. O zaman varsayılan puan değerine geliyorsunuz. Öğrencileriniz için şu kısma 1, şu kısma ise eksi 0.33 yazıyorsunuz. Yani bu şu demek oluyor. Doğru cevap verirse 1 puan kazanır. Yanlış cevap verirse 1'in 3'te 1 olan 0.33 puanı kaybeder anlamına geliyor. Varsayılan değerleri ayarla diyorum. Çıktıyı bastığımda arkadaşlar bakın bütün sorulara, yani 10 soru ayarlamıştık. 10 sorunun tamamına da doğruysa 1, yanlışsa eksi 0.33 olacak şekilde atamayı yaptı. Anahtarı kaydet diyorum. Sınavımın cevap anahtarı da hazır. Quiz sayfasına geri dön bölümünden quiz sayfasına geri döndüm arkadaşlar. Şimdi ne yaptım? Sınavımı oluşturdum. Cevap anahtarını hazırladım. Artık öğrencilerle paylaşma zamanı. Nasıl paylaşacağım? Şu şekilde arkadaşlar. Uzaktan test seçeneklerini görüntüleme ve düzenleme. Buraya tıkladığımda bakın iki ayrı ekran var şurada. Doğrulanmış gönderme, açık gönderiler. Şimdi bu ikisinin birbirinden farkını önce ondan bahsedeyim arkadaşlar. Doğrulanmış göndermede benim sisteme yüklemiş olduğum sınav ya da ödevleri sadece benim öğrencilerim onlara sistemin oluşturmuş olduğu ve benim onlarla paylaşmış olduğum giriş kodlarıyla girerek görebilirler. Başka hiç kimse sisteme girip bu soruları cevaplandıramaz arkadaşlar. Açık gönderiler bölümünde ise açık gönderileri etkinleştir dediğim anda sistem bana hazırlamış olduğum sınavla ilgili bir link verir. Bu link üzerinden öğrenciler soruları görüp cevapları kodlayarak bana geri gönderim yaparlar ve benim sistemime düşüp benim de bunu değerlendirmemi sağlamış olurlar. Tabi burada şöyle bir sıkıntı var. Sizin linkinizi gören herkes, öğrenciniz olsun olmasın, bu link sayesinde sınava girip sınavınızı yapabilir. Burada böyle bir sıkıntı var. Ha siz genel anlamda, yani öğrencilerinizin dışında da daha büyük bir kitleye sınav yapmak istiyorsanız tabii ki burayı kullanmanız daha çok avantaj sağlayacaktır size. Burası nasıl kullanılır? Önce ondan bahsedeyim arkadaşlar. Daha sonra şuradan bahsedeceğim. Açık uzaktan testi etkinleştir diyorum. Yani hazırlamış olduğum sınavı online hale getirmiş oluyorum. Ve sistem bana bakın şurada bir kod ve URL verdi arkadaşlar. Bunların ikisini öğrencilerinizle paylaşarak ya da sınavı yapacağınız kitleyle paylaşarak sınava cevaplama yapmalarını sağlayabilirsiniz. Bir de yeni gelen güncelleme ile artık bunlara zaman sınırı da koyabiliyoruz. Daha öncesinde zaman sınırı yoktu. Bakın şurada 90 dakika diye bir şey demiş. Ben bunu kalem işaretine basarak istediğim süreye ayarlayabiliyorum. İşte 20 dakika, 25 dakika ne her neyse. Bu şekilde <clears throat> zamanını ayarlıyorsunuz. Daha sonra soruları PDF yükle bölümünden tıkladığınızda dosyayı seç diyorsunuz. İşte şurada Bursa tekrar testini seçelim. Seçilen dosyayı yükle diyelim. Seçilen dosya yüklendiğinde otomatik olarak bu kapanacak zaten arkadaşlar ve şu kısımda bizim yüklemiş olduğumuz testin ismini göreceğiz. Bakın arkadaşlar, Bursa tekrar testi PDF geldi gördüğünüz gibi. Terk edilmiş kağıtlar otomatik gönder. Değişiklik yok. 90 dakika. Şimdi ben bunu hallettim. Buraya sınavı yükledim. Zaten cevap anahtarını falan hazırlamıştım daha en başta. Şu kısmı kopyalayıp öğrencilerinizle paylaştığınızda öğrencileriniz direkt sınavı cevaplayabilirler. Bunu şöyle örnek olarak göstereyim. İlk şu kısma direkt tıklarlarsa sınava otomatik olarak isim ve soy isim bir de numaralarıyla giriş yapmış olurlar. Ama az önceki şurada öğrenci portalı olarak görmüş olduğumuz zipgrade.com.es sitesinde şuradaki açım online test kodu, bakın göndermiş olduğunuz URL'nin sonundaki, şuradan da gösterebilirim. Bu kodu öğrenci portalına girdikleri anda sınavı buradan başlatıp size gönderebilirler. Arkadaşlar, erişime açık gönderme yaptığınız zaman dediğim gibi öğrenci birden fazla size cevap gönderebilir. 8-10 tane cevap kağıdı gönderebilir. Burada bir sınırlama olmuyor. Böyle de bir sıkıntısı var buranın. Burayı ne zaman kullanmanızı öneririm? Büyük kitlelere, yani okulunuzun da dışındaki veya işte Türkiye geneli veya il geneli veya ilçe geneli bir sınav yapmak istiyorsunuz. O zaman bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Şimdi gelelim yeni güncelleme ile beraber gelmiş olan doğrulanmış gönderme bölümüne. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Buraya az önce de söylediğim gibi sadece kendinize ait öğrenciler, sisteminize tanımlı öğrenciler girebiliyor ve sizin göndermiş olduğunuz ödevleri ya da testleri sizin test için belirlemiş olduğunuz süre içerisinde yaparak size göndermiş oluyorlar. Peki bunu nasıl yapacağız arkadaşlar? Biz az önce bir sınav oluşturmuştuk zaten. Yeni sınav ödevi oluştur diyorum arkadaşlar burada. Bakın. Kime göndereceğim ben onu? 8. sınıflara, 8E sınıfına göndereceğim. Ödev mevcut başlangıç, ödev mevcut bitiş. Bu çok da önemli değil arkadaşlar bizim için. Şurada zaman sınırı. Diyorum ki 10 dakika, 10 soru 10 dakika olsun. Bunu seçiyorum.
Yani testimi 10 dakika içerisinde bitirmek zorunda çocuk. Ne zaman başlarsa başlasın testin süresi 10 dakika olacak ve 10 dakika sonra otomatik olarak bitmiş olacak. Bakın, başlangıç saati aynı olmayabilir. Bir çocuk 4'te başlamıştır, bir çocuk 4.30'da başlamıştır. İkisi için de geçerli olan süre 10 dakikalık süre. Şimdi iki tane burada işaretlememiz veya işaretlemememiz gereken sekme var. Tamamlamadaki puanı göster. Cevapsız soruları göster. Arkadaşlar bunları işaretlemenizi önermiyorum. Çünkü bunları işaretlediğinizde çocuk sınavı biter bitmez direkt doğru cevapları görüp başkalarıyla paylaşabiliyor. Bunu görmesini istiyorum ben, o yüzden işaretlemiyorum. Gönderme sınırı tek gönder. Ne demek tek gönder? Arkadaşlar tek gönder, sınavı bitirdikten sonra öğrenci sınavını cevaplayıp size gönderdikten sonra artık bir daha müdahale etme şansı olmayabiliyor. Ama siz ikinci bir şans vermek istiyorsanız da şuradan iki gönderi seçebilirsiniz arkadaşlar. Bunu da seçtim. Yeni sınav ödevi oluştur dedim ve artık ödevim hazırlandı. Yani şu anda otomatik olarak öğrencinin portalına gitti arkadaşlar. Öğrenci kendisi sisteme girdiği anda benim göndermiş olduğum o ödevi görecek ve o testi belirlenen süre içerisinde yapmış olacak. Arkadaşlar öğrenci bölümüne geçmeden önce şurada size özellikle vurgulamak istediğim bir yer daha var. Bakın yeni gelen doğrulanmış gönderme bölümüyle siz 4 farklı kitapçığı yükleme yapabiliyorsunuz. 4 farklı kitapçığı yükleme yapıp tabi başta 4'ünün de cevap anahtarlarını girmeniz gerekir. Öğrencilere bu paylaşımı yaparken, yani öğrenci portalından öğrenci kendi hesabıyla girip bunları cevaplarken sistem onlara A, B, C, D kitapçıklarından rastgele bir tanesini otomatik olarak atıyor ve sistem bu şekilde çalışmış oluyor. Yani isterseniz 4 farklı kitapçıklı bir sınavda buradan yapabilirsiniz. Arkadaşlar ödevimi oluşturdum. Öğrencilerime de dedim ki arkadaşlar ödeviniz var, haberiniz olsun. Gittim öğrenci portalına geldim. Şimdi öğrenci kimliğim benim 1 numara, okul numaram 1. Öğretmenimin bana paylaşmış olduğu kod da bu. Oturumu aç dedim arkadaşlar. Öğrencimiz girdi. Oturumunu açıyor. Oturumunu açtığında 2 adet ödevi olduğunu görüyor arkadaşlar. Bakın bir tanesini ben daha önce oluşturmuştum. 50 dakika zaman sınırı vermişim ve az önceki oluşturduğum ödevde bu 10 dakika. Teste başla diyoruz. Yani öğrenci başlıyor teste. Şimdi teste başla dedik ve 10 dakika artık süresi başladı. Arkadaşlar şurada kalan dakikayı öğrenci otomatik olarak görebiliyor. Ve burası sıfırlandığında öğrencinin bize Cevapları gönder butonuna basmasını beklemeden sistem otomatik olarak cevapları bana gönderiyor. Yani öğrenci diyelim ki yetiştiremedi, 8 soruyu cevapladı kaldı. O zaman 8 soru düşüyor benim ekranıma. Diğer ikisi boş olarak gelmiş oluyor. Bakın kalan dakika 9 dedi. Biraz sonra burası 0 olacak. Tabi o zamana kadar biz beklemeyeceğiz. 0 olduktan sonra da sistem otomatik olarak cevabı bize göndermiş olacak. Ben de şimdi buradan rastgele cevaplar işaretleyeyim. Kafadan atayım yine. Şöyle birkaç tanesini de boş bırakayım hatta. Öğretmenime gönder dedim. Öğrenciye son kez sordu, emin misin dedi. O kontrol ettin mi cevaplarını dedi. Ben de evet ettim dedim. Öğretmene gönder dedim. Ve bakın öğrencinin vermiş olduğu cevaplar optik form üzerinde burada da gözüktü. Eğer ben o iki sekmeden bahsetmiştim size, bunları işaretlerseniz çocuklar cevapları görebilir diye. Eğer onları işaretlemiş olsaydım burada yeşil ve kırmızı renklerle hangilerinin yanlış olduğu, hangilerinin doğru olduğu öğrenciye gözükmüş olacaktı. Ben onu engellemiş oldum. Öğrenci cevaplarını gönderdi bana. Öğrenci portalına dön diyorum. Ve öğrenci portalına dön dedikten sonra arkadaşlar öğrenci bakın şuraya artık bir daha müdahale etme şansına sahip değil. Bundan sonra diğer testini teste başla deyip yapabilir. Ya da çıkış yap deyip daha sonra öğrenci bu testi de cevaplayabilir. Tekrar kendi sistemime döndüm arkadaşlar. Sınavlarıma geliyorum. <clears throat> Ali Veli isimli öğrencimizin sınavına bakacağım. Şuradan. Bakın arkadaşlar, cevapladığı şey gözüküyor burada. İsterseniz üstüne basarak da cevaplarına daha detaylı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Ne yapmış öğrencimiz arkadaşlar? Bakın iki soruya doğru cevap vermiş. 1, 2, 3, 4, 5 soruya yanlış cevap vermiş. Şurada da detaylı bir şekilde görebiliyorsunuz. Ve netini de bize ne yapmış arkadaşlar? Hesaplamış. Bakın yanlış cevaplardaki eksi 0.33'leri görebiliyorsunuz. Doğru cevaplardakileri de birleri görebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde öğrencilerinizin tamamı diyelim ki bu sınavı cevapladı arkadaşlar. Öğrencilerinizin sonuçlarını paylaşmak için de yapacağınız şey şu PDF kısmından işte her kağıt için bir sayfa derseniz öğrenciye ait siz bir karne oluşturmuş olursunuz. Bakın şöyle gösterelim onu da PDF olarak dışa aktar dedim. Şurada açayım ben arkadaşlar direkt. Bakın şu şekilde öğrencinizin her birine ait şeyi burada çıkacak demektir arkadaşlar. Bu şekilde son gelen güncellemelerle beraber ZipGrade'in nasıl kullanılacağını sizlerle paylaşmaya çalıştım. Herkese iyi günler diyorum. Teşekkür ediyorum.